Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda farklı bir Minecraft videosuyla birlikteyim. Ee, gördüğünüz gibi envanterimde bir sürü eşya var. Önce şunu bir kapayalım. Tamam. Daha iyi. Bugün bir kitap aldım. Ee, daha yeni geldi. Şöyle Mojang'ın çıkarttığı Minecraft e, inşaat el kitabı olarak geçiyor. Peki bu kitabın içinde neler var? Kitabın içinde mesela şu tarz evler, köprüler, hani yapılar, kuleler falan var. Ben de bunu bir seri haline getirmek istedim. Size de paylaşmak istedim bu hani Minecraft, Mojang bizden acaba bize nasıl evler, hani nasıl yapılar tavsiye ediyor diye. Hani şu an kitaptan adımları size göstermeyeceğim ama bunu videonun videoya teker teker koyarım hani yaptıkça. Evet arkadaşlar, ilk katman şu şekilde olacak. Şu ön tarafın ölçüsünü ölçmeyi başardım ama şu yan tarafı bir tık göz kararı olarak yaptım. Yani bu şekilde böyle bunu üçe katladık şu an. Peki şimdi ne yapacağız? Evet. Bunun üzerine dört blok daha benim bundan çıkmamı istiyor ama bunun yarısından fazlasını kıracağımız için ben size direktmen hani tekrar tekrar kır yap kır yap yapmamak için ilk önce şu şekilde normal meşe odunlarımızı koyduk. Kütüklerimizi, odun değil. Daha sonra şöyle en alt katmanı bir şu meşeyle kaplıyoruz. Şu şekilde. Bir de alt tabanına şöyle çıktık bir meşe odunu tahtası. Daha sonra şu aralara cam atıyoruz. Şöyle. Evet. Şu ana kadar belirli bir kısmını hallettik. Yalnızca şu kaldı. Şunları şu alana doldurmamız gerekiyor. Evet. Bir saniye. Küçük bir sorunumuz var. Arkadaşlar yanlış yere yapmışım. <laughs>
Vermeyeceksin parayı he. Yıkın arkadaşlar. Yıkın arkadaşlar. Yıkın.
Evet, kırıyoruz. Yıkın arkadaşlar. Yıkın. Yıkın. Evet, uzun bir uğraşın ardından alt kısmımızı, yani birinci katın tavanı diyeyim artık, bitirdik. Şuralara, ay çok kötü görünüyor. Şöyle, şöyle birer kapı bırak diyor bize. Birer tane kapı yap diyor. Şöyle şuralara torçlarını koy diyor. Şu şekilde.
Şöyle şunların hepsini birerlik daha uzattım ve şimdi sanırsam bunun üzerinin hepsini şöyle bir kat daha çıkacağım. Yani şöyle. Şimdi de buraya kapacağız. Evet. Şimdi bunu bu şekilde kapattım. Bu bu şekilde böyle bir şey olacak. Sen ne yapıyorsun ya? Neyse, biz işimize bakalım. Biz işimize bakalım. Şu şekilde. Bunları nasıl yapmışlar arkadaşlar ya? Şöyle inceleme yapıyorum. Şuraya bir blok mu koymuş? Ne yapmış orada ya? Şu an kafamı o kadar karıştırıyor ki bu kitap. Şöyle bir şey yapmış sanki. Sanki şöyle bir şey yapmış. Şunun altına koymuş. Şöyle bir, şöyle bir şey yapmış. Aa, hadi. Şöyle bir şey çıkacak sanki. Yanlış anlamadıysam. Arkadaşlar şu şekilde bunu devam ettireceğiz üzerine doğru. Bakalım başarabilecek miyiz? Umarım yani. Buydu. Ama, ama bu kadar şey değil ya. Yani hiçbir şekilde böyle değil bu. Burada çok yükseltmiş ya. Şurayı daha da yükseltmiş gibi geldi bana. Hiç bu kadar kısa değil gibi duruyor orası.
Evet arkadaşlar, zor oldu ama şöyle bir şey ortaya <laughs> çıkarmayı başardım. Arkası biraz garip duruyor şu an, farkındayım ama Mojang bize bize vermedi şeyleri maalesef, ölçüleri. O yüzden bu şekilde yapmak zorunda kaldık. Şimdi şuraya bir şey ekleyeceğiz. Yan balkon. Bakalım bu balkon yana doğru da gidiyor mu? Onu bilmiyorum. Evet, bir miktar gidiyor şöyle. Şöyle. Evet, şöyle bir balkon kenarları yaptık. Şimdi tabii ki de bunları dizayn edeceğiz. Bize demiş ki düz taş al demiş. Düz taş. Düz. Şundan düzgün taş buluyor. Evet, şu. Daha sonra demiş şuraları şöyle ikiye iki sanırım. Bakayım. Evet, şöyle ikiye iki şeklinde. Şuradan. Evet, şu şekilde bir hale getirdik. Şimdi bam, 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 bam. Bize çit lazım. Meşe çiti. Şöyle bir tane şöyle meşe çiti aldım. Şununla işimiz bitti. Şöyle üç koydum. Daha sonra cobblestone koy diyor. Bunları aşağı kadar götüreceğiz tabi de. Şimdi değil. Şöyle köşelerde bir de cobblestone'umuz var. Buraya kaç demiş? iki demiş. Biz şöyle üç koyalım. Normalde buraya iki demiş. Hani öyle yazabilirsiniz ama ben şurayı bir blokluk daha geniş tuttum. Çünkü yoksa balkon çok dar olacaktı. Şu şekilde. Şurayı şöyle yapayım. Burası şöyle kalabilir gibi. Ya da burayı da şu şekilde indirelim. Tamamdır. Şimdi bunun aynısını bir de buraya yapacağız. Evet. Şöyle bir şey oldu balkonumuz. Bence şu an gayet güzel. Tabi bu bölüm burada bitiyor ama daha bunun devam hali var. Şimdi devam haline geçip hemen geliyorum. Arka tarafın yolunu ilk önce büyüteceğiz. Biz şu meşale kullanmıyoruz. Şunu alalım.
Şöyle buraya iki blokluk şöyle yol açalım. Şöyle yapabilirsin demiş. Burayı şuradan doldur demiş. Şuradan şöyle şuralar çimen olarak kalsın. Buralara şöyle birer blok çimen koy diyor. Şöyle. Şu arka tarafta şöyle birerlik kalıyor. Evet. Şöyle. Daha sonra şuraya yuvarlakımsı bir şekil. Şimdi doğru mu? Şurası çim dolu olmadığı için. Hiç buraya çim dolu olmayacak. Burası da taş. Evet. Şu şekilde bir hale getirdik. Daha sonra buradan şöyle bir miktar şöyle çıkıyoruz. Çok çıkmamıza gerek yok. Şu kadarlık yapsak yeter. Küçük bir havuz da yaptık. Daha sonra diyor ki bize şöyle diyor, bir alan. Evet, burası, burayı da tamamladık. Daha sonra şuraya şöyle küçük şeyler eklememizi istemiş bizden. Yani bu ne kadar lazım bilemem ama şuraya da şöyle birkaç ağaç dikebiliriz sanırım.
Şöyle bir ağaç şuraya, bir ağaç şuraya. Bir de kemik tozu aldık mı? Evet arkadaşlar. Bize Mojang'ın tavsiye ettiği o ev işte bu evmiş. Bize bu tarz bir ev yapabilirsiniz ya. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bunun devamını tabii ki çekeceğim. İçinde daha bir sürü, yani bir sürü dedim, beş altı tane daha falan yapabileceğimiz bu tarz build var. Onları da sizinle birlikte yapmayı deneriz. Yorumlarda belirtebilirsiniz hani siz survival dünyanıza böyle bir ev ekler miydiniz diye. Umarım eğlendiğiniz güzel bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.